Herkeslere selam. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10. sınıfın 2. dönem notlarımı inceleyeceğiz. Bunun 1. dönem versiyonu zaten kanalımda var. Hazır bütün notlar girilmişken 2. dönem versiyonunu da çekmek istedim. Bu uzun zamandır pek video çekemiyordum. İşte sınav dönemi falan filan derken çok fazla video çekemedim. Ama bu yaz TYT'ye başlıyorum. Artık 11. sınıfa geçeceğim ve TYT'yi bitirmem lazım. Ve bu zaman diliminde bol bol video atacağım. Hatta TYT'yi bitiriyorum birinci hafta şeklinde veya TYT'yi bitiriyorum ilk gün şeklinde. Hafta hafta veya gün gün video atmayı planlıyorum. O yüzden takipte kalın. Neyse, konumuza geri dönelim. Notlarımı inceleyeceğiz. İsterseniz videoya geçelim. Bedeni geçiyorum. Zaten 100 direkt. Biyoloji. Biyolojiden ilk sınavdan 91, ikinci sınavdan da 92 almıştım. Onun dışında sözlerimde 100 girmiş zaten. 95.6 ortalamam var. Biyolojiyi bu yıl genel olarak son güne bırakmadım pek. Düzenli olarak çalıştım. Bu yılki biyoloji konularını seviyordum açıkçası. O yüzden pek zorlanmadım. Ama gene de son hafta bu Biosem'in şey videolarını izliyordum. Bu özetli videoları oluyor ya. O yani genel tekrar videolarını izliyordum. Onun dışında vaktim kalırsa birkaç hocanın da şeylerini izledim. Yazılı hazırlıklarını izledim. Böyle. Coğrafya. Coğrafyadan ilk sınavdan 83 almıştım. İkinci sınavdan da 91 almışım. Genel sözler 100 girilmiş ve ortalaması 93.5 olmuş. Coğrafyadan ikinci sınava çok <laughs> çalışmıştım. Yani gereksiz bir şekilde aşırı derecede çalışmıştım. Hatta eğer müfredat değişmediyse şu anda 9. sınıfların müfredatı değişti. Seneye izleyecek olanlar, 2025 değil de 2026'dan sonra izleyecek olanlar, yani tekrar var mı bilmiyorum ama bu kanallar, Boğazların bir haritası var böyle, dünya haritası. Ben onu ezberlemiştim. Tek tek biliyorum yerlerini mesela işte Bering, Panama, Magellan, Malakka falan. Hepsinin yerlerini ezberlemiştim. Yani bakmadım ama nereden yanlış yaptığımı bilemiyorum. Yine coğrafyanın kodlarının genel tekrar videolarını izlemiştim. Bir de ondan sonra bir tane normal yazılı hazırlık provasını izlemiştim. Coğrafyadan bu kadar herhalde ya. Başka ekstra bir çalışma yapmadım. İlk sınav 83. Zaten coğrafya notlarım bildiğim kadarıyla hep bu civarlarda geliyor.
Din kültürüne geçelim. Din kültüründen ilk sınavım 98, ikinci sınavımda 100. Sözlerde 100 gelince 99,5 ortalamam oldu. Evet, o 2 puanı hoca şeyden kırmıştı. Böyle bir tane yorumlama sorusunda bir tane hocaya nokta belirlemiş. O noktayı söylemeyen herkesten kırmış puan. Ben sadece o noktayı söylememişim. O yüzden oradan 2 puanım gitti. Din kültürü için aslında genelde bir günde 2 sınavımız oluyor ve din kültürü genelde ikinci sınav oluyor. Ve sadece ilk sınava <laughs> çalışılıyor genelde. O yüzden evde hiç din çalışmadım ben. Dersi dinledim. Bir de derste tuttuğum notları hep kurşun kalemle alıyordum. Düz kurşun kalem, başlıklarını falan şey yapmadım. Eve gelince yırtıyordum. Kendim tükenmez kalemle istediğim gibi defterime geçiriyordum. İkinci bir tekrar oluyordu benim için. Bazen bunu yazılıya yakın zamanlarda yapıyordum. Onun muhtemelen bir etkisi olmuştur. Onun haricinde mesela atıyorum 3. ders sallıyorum biyoloji dersimiz var. 7. ders din ders sınavımız var. Genelde 3-7 falan şeklinde oluyor. İşte 3. dersten 7. derse kadar full din çalışıyordum ben. Aa, sınavdan yeni çıktım bir dinleneyim falan genelde yapmıyordum. Genelde de yazarak çalışıyordum aklımda kalsın diye. Faydalı oluyormuş. Geçelim felsefeye. Felsefeden ilkinden 90 almıştım. İkincisinden de 91 almışım. Sözleri hoca 100 girmiş. 95.25 olmuş. Bu ikinci felsefe sınavını il geneli hazırladılar. Milli Eğitim hazırladı il geneli. Yani başka şehirlerde hazırlandığımı bilmiyorum. Ben Denizli'deyim. Orada il hazırlamış bizi. Bilmiyorum, bana <laughs> zor gelmişti açıkçası. Ben zorlanmıştım. Ben daha düşük bekliyordum aslında ama bilmiyorum. Yazdıklarım doğruymuş demek ki. Felsefe zaten yani girenler bilir. Nefret ediyorum. <laughs> Yani ezberlenecek gibi falan da değil. Bilmiyorum nasıl 90 almışım ya. Taktik falan veremem çünkü taktiğim falan yok. Yani sınavdan sonra 60-70 bekliyordum ama yazdıklarım <laughs> doğru. Geçelim. Fizik. Fizikten ilk sınavım 61. İkincisinden 88 almışım. Sözleri de hocaya 100 girmiş. 87.25 olmuş. Fiziğim benim hep kötü. Hep kötüydü. Her zaman inadına yazılının son günü çalışıyordum hep. Yani her seferinde <laughs> geri geldiğinde ağlayarak, her seferinde artık niye son güne bıraktım şeyiyle. Her zaman da son güne bırakarak çalışıyorum.
İkinci sınav hoca kolay sormuştu. Ona rağmen 88 almışım. Yapacak bir şey yok. Son gün olduğu kadar. Ama bu ikinci sınava hazırlanırken bir kanal keşfettim. Bu genel bir prova videosu arıyordum. Ben Fizik Finto'nun videolarını açıkçası çok sevmiyorum. Yani illa seven vardır ama ben sevmiyorum. 9. sınıfta 1-2 videosunu izlemiştim ve çok güzel gelmişti. Hemen TYT kamp kitabını almıştım. Ama 3. 4. konularından sonra hiçbir şekilde anlamamaya başladım. Bilmiyorum, bende de sorun olabilir. Yani deneyleriyle falan çok eğlenceli bir anlatım var aslında ama benim kafama girmiyor. Bilmiyorum. Bende de sıkıntı <laughs> olabilir. O yüzden bu aralar çalışırken Özcan Aykın'dan çalışıyorum. Ama bu yazılıya hazırlanırken, ikinci sınava hazırlanırken VIP Fizik diye bir kanal keşfettim. Hatta onun yazılı hazırlık videosunu izledim, genel provasını. Evet, ben bunu son güne bırakmadım. Hafta sonundan çalışmıştım bunu. İşte onu böyle PDF'inden yazarak falan çalıştım. Ondan sonra bir de normal sabah böyle erken kalkıp şey videosunu izlemiştim. Prova videosunu izlemiştim. Benim için çok verimli olmuştu. Ben konuları anlamıştım. Hatta ilk defa fiziği okulda bir arkadaşıma anlatabilecek kadar iyi anladım sayılmıştı yani. O yüzden bir inceleyebilirsiniz VIP Fizik kanalını. Özcan Aykın'ı da öneriyorum. Ama onun yazılı hazırlık videoları yok ve bu benim için o kadar büyük bir eksi ki. Yani ve videoları çok uzun ama anlıyorum. O yüzden değer gibi. Yazın muhtemelen Özcan Aykın'dan çalışacağım TYT'de. Zaten bununla ilgili bir video çekerim. Hangi kanalları kullanacağım, hangi test kitaplarını kullanacağım, eskiden kullandığım, 9. sınıfın yazını kullandığım kaynaklarla ilgili bir video gelecek zaten. Orada da detaylı anlatırım. Geçelim. Görsel sanatlar, müzik. Onu zaten 100. Direkt geçiyorum. Kimya. İlk sınavdan 95 almışım. İkinci sınavdan da 100 almışım. Sözlülere de girilince 98,75 olmuş. Gene Denizli'de olanlar bilir. Bu kimyayı da Milli Eğitim il düzeyinde hazırladı. Ve kimya bana çok kolay geldi açıkçası. Sadece eğer çalışırken şeye bakmadıysanız o zorlamıştır. Bu sabunların, deterjanlardaki böyle kuyruk kısmıyla bir şekil vardı. Böyle kuyruk kısmıyla bir baş kısmı vardı. Tabii ben ters <laughs> gösterdim. Böyle baş kısmıyla bir kuyruk kısmı vardı. Hidrofil mi, hidrofob mu, apolar mı, polar mı onu sormuşlardı. Hatta bayağı da bir yüksek puanı vardı. 20-30 puanı vardı galiba. Eğer ona bakmadıysanız onda zorlanabilirdiniz bence. Onun dışında asit baz sorusu falan çok kolaydı. İlk soruda zaten böyle homojen heterojen karışımlar falan vardı. Böyle ayırma yöntemleri falan. Bilmiyorum, çok kolay gelmişti. Sadece böyle homojen heterojen karışımlarda böyle birkaç tane emin olamadıklarım vardı. Bir de o hidrofil hidrofob'dan emin olamamıştım. Ama doğru yapmışım yine de.
Evet, 100 aldım sonuç olarak. İlk sınavdan neyi yanlış yaptığımı hatırlamıyorum. Hatırladım. Bir dikkat hatası <laughs> yapmıştım. Söylemek istemiyorum. <laughs> Çok kötü bir hataydı. Çok saçma bir hataydı. Bir tane bileşik vermişti hoca. O bileşiğin adını yazmıştım ben. Ama o bileşiğin ne denir ona? Türünü soruyormuş hoca. İşte homojen, heterojen karışımlarda hangisi falan gibisinden soruyormuş. Ben sodyum klorür yazmıştım. Çok saçma bir hata. Evet, sonra sınavdan çıkınca fark ettim Ece salak mısın diye. Yapacak bir şey yok. 5 puanım oradan gitti. Kimyadan genelde Görkem Şahin dinliyorum. Benim hocamdan. Onun yazılı yazarak videoları da güzel oluyor. Kendisi de güzel oluyor. Onun dışında eğer hiç anlamadıysam, mesela sıfır bilgi ise Mesçemi Kimya'dan da izliyordum. Mesçemi Kimya'dan da izliyordum. Bu sene çok kullanmadım ama 9. sınıfta anlamadığım yerlerde falan izliyordum. Çok böyle sade bir anlatım var. O da güzel oluyor. Onları kullanabilirsiniz. Matematik. <laughs> Matematik diğerlerine göre biraz kötü maalesef. İlkinden 72 aldım. İkincisinden 70 aldım. İşte sözlülerle 85,5 oldu. Yani diğer notlarıma göre çok düşük bir not maalesef. İkinci sınav zaten 9'larda, 10'larda, muhtemelen 11'lerde de geometri var. Geometri ben her zaman benden uzak Allah'a yakın bir ders. Hayır, anlamadım. Bu sefer erken de başladım çalışmaya ama yok yani olmuyor, yapamıyorum. Yani <laughs> çok zor. Yazın kesinlikle düzgün bir şekilde çalışmam lazım. Geometriyi sakın ama sakın son güne bırakmayın. Son günde geçtim, son haftaya da bırakmayın. Hatta mümkünse son aya da bırakmayın. Direkt geometriye başladığınız anda çalışın lütfen. Yoksa yapamazsınız. Olmuyor. <laughs> Yani ben yapamadım en azından. İlk sınav denklemler falan vardı. Karmaşık sayılar falan. Yok, ben onları da anlamadım. Son gün zaten hiç olmuyor. Yani rehber matematiğin videosunu da zaten görenler bilir. 5 saatti. Ben normalde 1 saatlik videoyu en az 3 saatte bitirdiğim için onu tabii ki de son gün yetiştiremedim. Birazcık öyle sıkıntılar <laughs> oldu. Ya konuları aşağı yukarı biliyordum açıkçası. Ama mesela her soruda göremiyorsunuz. Yani çok fazla soru kalıbı var. Hatta çok fazla soru tarzı var. Yani çok fazla soru istiyor. Tabii o kadar vaktimiz olmuyor son güne bırakınca. O yüzden biraz kötü oldu. Normalde daha düşük bekliyordum bu arada. İşte hoca şeylere falan da vermiş, formüllere falan da vermiş. Ama gene bir 60-70 falan bekliyordum. O yüzden şaşırmadım çok.
Bir de hoca denklem de sormuş mesela bir tane soru. Ben denklem sorusunu beklemiyordum. O direkt boştu benim. Yani aslında formülünü falan biliyordum. Biraz daha düşsem belki yapardım. Ama o an zaten hatırlamadığım için direkt zaman kaybetmek istemedim. Geometride zaten çok zaman kaybederim diye. Bir de bizim soru şeyimiz, konu dağılımımız çok fazlaydı. İşte denklemlerden prizmalara kadar soru çıktı. O yüzden biraz sıkıntı oldu açıkçası. Bu da notlara biraz yansıdı. Ondan sonra seçme ikinci yabancı dilimiz var. Almanca. Ben Almanca dersini çok seviyorum ya. Muhtemelen bizim hocadan da kaynaklı olabilir. Böyle özellikle ilk derslerde falan böyle şarkılarla falan çok hoşuma gidiyordu. Biz geçen sene Almanca görmedik. Bu yıl ilk kez gördük. Almancayı çok sevdim. Hatta belki yazın da Almanca çalışma ihtimalim var. Böyle hatta belki birkaç dile daha başlayabilirim İngilizcenin yanında. Böyle farklı diller öğrenmek istiyorum. Yazın planlarımın içinde bu da var. Olmazsa bu TYT'ye nasıl hazırlanacağımın yanında yaz tatili planlarımla ilgili ikisini birleştirip de bir video da yapabilirim. Bilmiyorum. O da yakında gelir. İlkinden 98, ikincisinden de 90 aldım. Aslında yalan söylemeyeceğim. İkinci sınava diğer sınavlar kadar çok çalışmadım. Yani gereksiz bir şekilde ben Almanca'ya çok fazla çalışıyordum. Mesela bir gün şey yapıyorduk mesela. Atıyorum Perşembe günü bizim derslerimiz vardı. Perşembe günü ders işliyorduk. Ben hocayla birlikte not alıyordum. Mesela hocanın açtığı bu şarkıların ismini not alıyordum. Evde dinliyordum. Onları yazıya döküyordum. Yazıyı çeviriyordum. Bilmediğim kelimeleri not alıyordum. Defterimi sil baştan kaç kere koparıp baştan yazıyordum. Almanca defterim böyle pembe, hatta içinde böyle pembe pembe süslüyordum. Yani kitaptaki gördüğüm bütün kelimelerin öğreniyordum. O kadar verimli çalışıyorum ki bu ikinci sınavların zamanında çok üşendim ama bunları yapamamaya başladım. O yüzden birazcık son gün <laughs> deşe çalıştım Almancayı. Ama söyleyeyim, kesinlikle son güne bırakılacak bir ders değil. Yeni öğrenecekler, geçecekler varsa. Ve bu kesinlikle sevip sevmemeniz hocaya da bağlı diye düşünüyorum. Umarım hepinize iyi hocalar gelir. 90 aldım yine de. Bu saatleri falan vardı. Saatlerde sıkıntı yoktu gerçi de. Çok fazla fiil çekimleri falan var. Hepsi birbirinden farklı oluyor. Çok fazla istisna var. Yani zor ya. Geçelim. Bu seçmeli ders galiba ya. Evet. Bunları bilmiyorum. Bunları geç.
Tarih var. Tarihten ilk sınavdan 95, ikinci sınavdan da 94 aldım. Sözlerde 100 girilmiş, 97.25 olmuş. Ben tarih dersini de çok seviyorum. Yani çok eğlenceli oluyor. Ama bu da son güne bırakılır aslında. Ben son günde çalıştığım zamanlar oldu. Normal tekrar ettiğim zamanlar da oluyordu. Özellikle tarih dersinde çok fazla Kahoot falan da oynuyorduk. Akılda kalıcı oluyordu bayağı. Ayrıca hoca Kahoot'taki soruların benzerlerini falan da soruyordu. Tarihten ama genel olarak Sosyal Kale, evet, Sosyal Kale videosunu izliyorum. Videolarını izliyorum. Çok böyle sade bir dili var. Mükemmel bir şekilde anlıyorum. Bir üniteyi bir saatte, yarım saatte bitiriyor. Ve benim için dehşet bir şekilde verimli oluyor. Yani eğer bakmadıysanız Sosyal Kale'de mutlaka izlemenizi öneririm. Ama TYT için bilmiyorum tekrar onu izler miyim. Muhtemelen başka bir kanal seçeceğim. Bilmiyorum, şu an daha belli değil. Onun dışında edebiyat var. Edebiyattan nefret ediyorum. Hiç benlik bir ders değil. Ya da benlik bir ders olmasının sebebi hiç çalışmamam da olabilir. Yani bilmiyorum. Okulda hiç ders işleniyormuş gibi gelmiyor. Biz hocanın sohbet ettiğini zannediyoruz. Bir bakıyoruz hoca ders konularını bitirmiş. Hiç böyle ders gibi <laughs> gelmiyor açıkçası edebiyat. Bilmiyorum, sizde de öyle mi? İşte kitaptan metinleri okuyoruz. Ondan sonra konuların olduğu böyle bölümler oluyor. Onları okuyoruz. Ama yani asla ders çalışıyormuşuz gibi gelmiyor. Ciddiye alamıyorum. Konuları da sevmiyorum. Çok ezber. Hiç de çalışmadım doğru dürüst. O yüzden muhtemelen şey olmasının sebebi bunlar. İlkinden 79 aldım. İlkinden 79 almadım. Ben hep 60'larda 70'lerde aldım. Ama edebiyatta, İngilizce'de, Almanca'da bildiğiniz gibi şey durumu var. İşte yazılı şeyi dinleme, yazma, yazma yazılının içinde oluyor. Şey, bir dakika. <laughs> Dinleme, konuşma ve normal yazılı şeklinde 3'e ayrılıyor bildiğiniz gibi. Doğru biliyor muyum bilmiyorum ama yazılının %50'si, dinlemenin %30'u, konuşmanın da %20'si alınıyor diye biliyorum ama emin değilim. Yanlışım olabilir. Zaten konuşma sınavlarından 100 alıyoruz genelde yaptığımız sürece, yapmadığımız sürece. Hoca bizi bulup yaptırıyor ya. İşte yaptığımızda 100 giriyor hoca genelde. Çok bir şey olmadığı sürece. İşte ne bileyim bir eksik falan olmadığı sürece.
Onun dışında dinleme metinleri çok saçma şeyler de olabiliyor. Ben edebiyatın dinlemesini hiç sevmiyorum bu arada. Yani Türkçe ama işte soruları <laughs> görmediğimiz için birazcık üzücü oluyor. Mesela senin dikkat etmediğin bir detay 10 puanlık soru olabiliyor. Ve biraz kötü oluyor. Sallama, tutturma şansın da pek olmuyor genelde. İyi not almak gerekiyor. Not alırken bir yandan dinlemek gerekiyor. Biraz karışık bir durum. Özellikle metnin falan da anlaşılır olması da gerekiyor. Hele bir de çok fazla yankı yapıyorsa sınav anında, çok fazla ses yüksekse daha da kötü oluyor. <laughs> O yüzden biraz kötü olabiliyor açıkçası. Benim yazılılarım da genel olarak iyi değil bu arada. İşte 60'larda 70'lerde oluyor genelde. Böyle birleşince uygun bir puana geliyor. Onun dışında ben hangi kanalları kullanıyorum? Deniz Hoca'yı seviyorum. Deniz Hoca kanalı güzel anlatıyor. Onun dışında Türkçe Matematik kanalına bakmıştım biraz. O da güzel kodlamalar yapıyor ama çok fazla kodlama var. Yani onun hepsini nasıl akılda tutuyoruz bilmiyorum. Onun dışında öyle. Yazı yazarlık videosu izlemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ben Rüştü Hoca'nın videolarını pek sevmiyorum açıkçası. Çünkü ne bileyim, mesela bir kere MEB hazırladığında da Deniz Hoca'nın soruları çok fazla uygun çıkmıştı. Rüştü Hoca'da gereksiz ezber falan vardı. Bilmiyorum. Seven sever gene. Neyse. <laughs> Geçelim. Şimdi bir tek İngilizce kaldı. İngilizceden ilk sınavdan 94 aldım. İşte üçünün birleşimi. İkinciden de 92,5 almışım. Sözlüler 100 girildi. İşte 96 küsür bir şeyler olmuş. Yani İngilizceden zaten çok fazla bir kanal olmuyor yazılı yazarak çeken. Açıyorum kitabı. <laughs> Özet çıkarıyorum. Hocanın derste çözdüğü etkinliklere bakıyorum. Onları bir daha çözüyorum. Not alıyorum. Okulda bir daha çözüyorum. Yani böyle aslında. Çok da farklı bir stilim yok. Yani özellikle anlayamadığım bir yer varsa, mesela atıyorum Simple Past Tense salladım. Konuda var mıydı hatırlamıyorum. Mesela direkt YouTube'a onunla ilgili video açabiliyorum. Yani öyle çok da farklı bir şey yok. Bu da zaten genelde mesela bir günde iki sınav yapılıyorsa bu kesin oluyordu mesela. İngilizce, din, Almanca. Bunlar ikinci yan ders olarak oluyordu zaten genelde. O yüzden o günkü asıl önemli derse çalışıp bunları genelde okulda çalışıyorum. Artık kaçıncı saatse o saat gelene kadar. Yani bunların çoğunu okulda çalıştım. Onun dışında dersi de zaten dinliyorum. Yani hoca falan da çok fazla şey yapıyor. Soru hakkı falan veriyor zaten konuşmamız gerektiği için. Öyle açıkçası.
Şimdi ikinci dönem not ortalamasına geçelim. İkinci dönem not ortalamam 94 işte küsür bir şey. Ya ilk döneme göre biraz düştü notlarım doğal olarak. Gerektiği kadar çalışmadım sanki birinci dönem. İşte ikinci dönem birinci döneme kıyasla daha az çalıştım sanki. O yüzden biraz daha düşük geldi. İlk dönem 96 küsür bir şeydi. Hatta 97'ye yakın bir şeydi. Şu an yılın ortalaması nereden bakılıyor bilmiyorum. Yani gözükmüyor. Karnemde gözüküyordur muhtemelen ama daha karneyi almadık. Notların hepsi girilir girilmez videoyu çekiyorum zaten. Muhtemelen bugün yetiştiremezsem yarın bu videoyu yayınlarım zaten. Benim bugünkü videom buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada kanalın temasını değiştirdim. Introsunu falan değiştirdim, fark etmişsinizdir. Çünkü galerimde eski introyu bulamadım. Nasıl tekrar geri alacağımı da bulamadım. Ben de ufak bir değişiklik olsun istedim. Böyle pembe bir tema yapmak istedim. İşte gördüğünüz gibi zaten pembe rengini çok seviyorum. Odamda falan da kullanıyorum. Şu anda introda görmüşsünüzdür. Instagram ve TikTok hesapları açtım. TikTok hesabım şu an çok fazla video atmayı düşünmüyorum. Ama Instagram'a biraz daha şey yapabilirim. Böyle story falan atabilirim. Takip ederseniz sevinirim. Özellikle bu TYT sürecinde bol bol video falan oraya da atmayı düşünüyorum. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.